Herkese günaydın, hayırlı sabahlar. Kahvaltı hazırladık şimdi, kahvaltı yapacağız.
Anne, anne
Çay mı istiyorsun?
Sesim.
Olmaz. Size çay yok, dökersiniz.
Yeni şeyleri çay.
İçmiyorsunuz zaten. Keyif çayımı aldım. Şimdi balkonda içeceğim bir bardak. Ondan sonra artık işlere başlamam lazım. Daha hiçbir iş yapmadık. Bugün zaten güne geç başladık. Öyle de devam ediyor. Şu son çayımı da içeyim burada şöyle. Ondan sonra halledeceğim bütün evin işlerini. Sabah kargodan mesaj gelince öyle bir sevindim ki tencereler geliyor diye. Sonra kargo geldi işte az önce. Ka- şey sadece tavalar geldi. Tencereler yok. Ay dedim ki sadece bu mu? Adam da şey diyor, evet diyor, şimdilik bu kadar. Allah Allah dedim, benim iki tane olacaktı ama. Hani çünkü tavaları ayrı bir set olarak aldım. Tencereyi ayrı bir set olarak aldım. Neyse sonra e, az önce tekrar bir mesaj geldi bana. Gönderiniz kargoya verilmiştir diye. Sanırım iki ayrı parçada gönderecekler. İşte tavalar geldi. Şimdi tencereleri bekliyorum. Böyle o kadar sevinmiştim ki ama dedim ki hatta akşam yemeğini o tencerelerde yaparım. Kısmet olmadı, artık gelince yaparız. Yani böyle heyecanla bekliyorum açıkçası. Niye bu kadar heyecanlandıysam ben de bilmiyorum ama böyle yeni bir şey olunca ben böyle çok heyecan yapıyorum ya. Böyle seviniyorum çocuk gibi. Bu arada Sude gitti. Şimdi Çağrı geldi işte, onu aldı. Metrobüse bırakacak. Oradan da eve geçecek. Keşke daha fazla kalabilseydi ama onun da ödevleri falan varmış. O yüzden gitmek zorunda kaldı. Sağ olsun bana bayağı da yardımcı oldu vallahi. Çocukları hep o baktı yani, kaç gündür o yedirdi içirdi. Küçükken de Sude'ye ben bakardım, böyle küçük anne gibiydim. Şimdi o büyüdü. Benim çocuklarıma da o bakıyor böyle. Çok garip hissediyorum kendimi bazen. Sude çünkü bizim evin en küçüğü. Sude doğduğunda ben Sude gibiydim işte, yani on beş on altı yaşlarında falandım. O yüzden böyle tam küçük anne gibiydim yani, Sude'ye ben bakıyordum hep. Zaten bizimle birlikte uyuyordu odada. Yani annemden daha fazla ilgilendim diyebilirim. Şimdi o büyüdü, benim kızlarıma bakıyor öyle ya. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Vallahi yıllar geçiyor. Gerçekten büyüyoruz, yaşlanıyoruz. Neyse ben burada oturdum kaldım kızlar. Şimdi kalkayım. Ee, şu tavaları göstereyim hatta size. Ee, açacağım ama şimdi kullanmayacağım. Tencerelerde gelsin, böyle onları güzel böyle bir dolap ayıracağım. <laughs> Oraya koyacağım onların hepsini. Şimdi kalkayım. Yemeğim yok. Tavuklu pilav yapacağım akşama. Tavukları koyacağım şimdi ocağa. Onlar bir haşlansın. O sırada ben de bir evi süpüreyim. Bugün hiç süpürge açmadık. Öyle üstten evleri toparladım. Biraz çamaşır da yıkamam lazım. Sepet yine dolmuş.
Böyle kızlar. Şu da kapağı böyle kapaklı setti bunlar. Şöyle. Bunlarda şey özelliği varmış. Mesela hiç yağ da koymasanız asla yapıştırmıyormuş. Yağsız yemek falan da yapabiliyormuşuz yani. Deneyeceğim ama bu özelliği. Böyle bir gün yumurta yapacağım. Bakalım yapışacak mı? Neyse deneriz birlikte. Kapağı falan da çok hoş bence. Makineye de atılabiliyormuş ama bilmiyorum. Ben belki atmayabilirim. Çünkü atarsam şuraları solar gibi duruyor. Şimdi bir tane de burada var. Hmm, bu da küçüğü. Bu da şöyle küçük boyu. Bunun da kapağı var bu arada. Aynen burada onun kapağı da. Hop. Bu da böyle. Ay çok güzel baksanıza. Bir büyük bir küçük böyle. Çok güzel. Yani bunda menemen falan çok güzel olur. Böyle mantar sote falan. Büyükmüş. Bu herhalde kaç santim? Bu yirmi iki santim kızlar. Bu da on sekiz santimmiş. Bu da böyle tam iki kişilik işte yumurtadır. Ne bileyim. Ee, yine küçük iki kişilik bir menemen. Böyle patatesli yumurta falan güzel olur. Çok beğendim. Çok güzeller. Tavuğumu ocağa koydum. Haşlansın bu. Ondan sonra nohutları koyacağım. Nohutları da haşlamam lazım. Sabah ıslamıştım. Ben şimdi kendime bir kahve yapacağım. Şöyle az sütlü. Bir canım istedi. Ay havaya bakar mısınız? Artık hava böyle erken kararıyor ya. Şu anda saat altı ama hava kapkaranlık. Tuhafıma gidiyor böyle görünce. Şimdi nohutlarımı haşlayacağım kızlar. Düdüklüye koydum. Birazcık böyle fazla haşlayacağım. Haşlanmış olarak dolaba kaldıracağım. Böyle arada çünkü yapıyorum nohutlu pilav. Bakayım. Evet.
Hem pratik oluyor o şekilde. Bir de kızlar çok seviyor benim nohutlu pilavı. Hatta bulgur pilavına bile koyuyorum bazen. Dünden birazcık e, tarhana çorbam var. O yüzden çorba falan yapmayacağım. E, geçen hafta brokoli almıştım. Şimdi bir brokoli haşlayayım dedim. Yanına salata olarak. Bu hafta pazara gitmedim. Dündü zaten pazarım. Gidemediğim için ne kıvırcık var evde ne bir şey. Salata yapamayacağım o yüzden. Dedim şu brokoliyi yapayım. Bunu da çorba yaparım diye almıştım ama bu hafta da artık salata olarak tüketelim brokoliyi. Şimdi birazcık bunu karbonatlı suda bekleteceğim ama ben. Şuraları birazcık çürümüş bile hatta. Bir haftadır dolapta yani çok normal. Hı. Tavuklarımı didikledim şöyle kızlar. Nohutlarım da haşlandıktan sonra şöyle eklemiştim zaten. Şimdi tavuklarımı da ekliyorum şöyle. Sıcak sıcak kalsınlar.
Babiş geldi.
Koş aç kapıyı. Kızlar brokolim de haşlanmıştı. Onu da koydum böyle üstlerine şöyle. Burada da şöyle yoğurdumla biraz da mayonez koydum. Şimdi bunları da karıştırıp üzerine dökeceğim. Aslında böyle çok vaktim olsaydı dereotu falan da doğrayacaktım böyle. Ee, buna da sarımsak yakışır ama koymayacağım ben sarımsak. Şimdi çok böyle vaktim kalmadı. Mısır güzel olabilir yine içine. Kornişon turşu. Hatta bir tane kornişon turşu da doğrayayım ben buna. Nerede? Balkondaydı. Normalde ben bunu patates salatası olarak yapıyorum. Aynı bu şekilde brokoli koymuyordum hiç. Öyle birden aklıma geldi. Baktım brokoli de az. Dedim aslında birazcık çoğaltmak için ya- yaptım. Bilmiyorum tadı nasıl olacak ama bence güzel olur. Yani normalde böyle patates salatası yapıyorum dediğim gibi. İçine işte kornişon turşu falan da koyuyordum normalde, dereotu falan. Ee, ama şimdi kornişon turşu da doğrayacağım ben buna. İyi aklıma geldi. Salatalık turşusu güzel olur. Ay kayınvalidem yapmış turşuyu, o kadar güzel ki. Pütür pütür. İnanılmaz lezzetli.
Böyle her açmamda bir tane götürüyorum. Vallahi kaynanam diye söylemiyorum ama eli gerçekten çok lezzetli. Her şeyi çok güzel yapıyor kadın. Maşallah. Ay bir tane daha yiyeceğim. Şöyle elimde doğruyorum hemen. Kızlar, ben mutfakta yemek yaparken evi bayağı bir dağıtmışlar. Çağrı eve geldi. Gelir gelmez eline süpürgeyi aldı. Şu an evi süpürüyor. Diyor ki bu evin hali ne? İşte böyle fırsat biliyorlar. Ben burada yemek yapıyorum ya. Ortalıkta yokum. Onlar da böyle evi dağıtıyorlar. Bak nasıl bağırıyorlar şimdi. Evet. Salatalıkları da doğradım. Şöyle yakından da göstereyim kızlar. Hemen sosumu da döküyorum zaten içine. Şöyle hafif hafif karıştırayım. Yemeği yedikten sonra mayışıp kalmışız vallahi. Şimdi yatacağız zaten. Saat on iki oldu artık. Çok da güzel yağmur yağıyor. Neyse, hepinizi öpüyorum kızlar. İyi geceler. Yarın tekrar görüşürüz inşallah.